Arkadaşlar merhabalar. Size bugün A Y T'lik bir trigonometri sorusu çözeceğim. İki farklı yoldan. Ee, şöyle anlatayım. A B C'de bir kare. B F diktir E C'ye doksan derece. Ee, arkadaşlar A E E D'ye eşitmiş. Burada karenin bir kenarına bir iki verirsek bir bir olur. Birinci yolumuz şuradan gidebiliriz. Burayı uzatabiliriz. Şöyle uzatırsak ve B A ile birleştirirsek arkadaşlar, burada K noktası diyelim. Şimdi burada doksan derece. Evet, şuradaki açı buradaki açıya eşit. Buradaki açı da buradaki açıya eşit olur. Burada eşlikten, çünkü bire bir oran var. iki ise D C, buradaki A K da iki olur. Buradan arkadaşlar bize burada dikkat ederseniz doksan derece ve burada bir muhteşem üçlü oldu. Bu durumda A F uzunluğuna da iki diyebiliriz. E, iki deriz. Burada ikizkenar üçgen oldu. Yani A K A F'ye eşit. O zaman alfa ise bu açımız da alfa olacak. Bizden tanjant alfa isteniyor. Şimdi arkadaşlar tanjant alfa burada doksan derece. Karşısı iki, komşusu dört olduğu için iki bölü dörtten cevabımız bir bölü iki olacak. Bu birinci yol. İkinci yol arkadaşlar, yani siliyorum. Şuradan gidebiliriz. Aynı soru için yapacağım. Ee, şimdi burada karenin bir kenarına iki kök beş alalım. Burası da iki kök beş. Bu durumda kök beşe kök beş olur. Burası iki kök beş. Ee, şimdi burada C E'yi uzatalım ve buradan birleştirelim. doksan derece yapalım. Ee, yine aynı şekilde benzerlikten buradaki açı buraya eşit. Buradaki açı da buraya eşit olur. Ee, burada oran dik kenarlar kök beşe iki kök beş, yani bire iki oranı var. O zaman hipotenüs kök beş ise buraya iki, buraya da bir diyebiliriz. Aynı şekilde burada da yapalım. Şimdi e, iki açının toplamı doksan derece. Burası o zaman nokta. Burası tık yapalım. Şimdi burada da aynı şekilde e, ikiye bir oranı var. Yani burası dört. Burası da iki olacak. E, kök beş, iki kök beş. Pisagor'dan buradaki E, F C uzunluğu, E C uzunluğu arkadaşlar beş olacak. iki ise burası üç olur. E, biz buradan tanjant alfa eşittir. Karşısı iki, komşusu dört. iki bölü dörtten yine bir bölü iki bulabiliriz. Ee, bir üçüncü yol arkadaşlar. Yine siliyorum. Üçüncü yol. Şuradan da gidebiliriz.
Üçüncü yol olarak şimdi burada şimdi burada A'dan E C'ye bir paralel çizelim şu şekilde. Şimdi aklıma geldi üçüncü yol. E, şuradan burası doksan ise burası doksan olur. Şöyle doksan. E, Z kuralından alfa ise alfa olur. Şimdi arkadaşlar bire bir oran varsa burada aynı şekilde bire bir oran olacak. E, bunlar da orta taban olduğu için şuradaki uzunluk birbirine eşit olacak. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar A F burada A F uzunluğu burada A B'ye eşit oldu. Neden? Yükseklik tabanı iki eşit parça böldüğü için o zaman alfa ise buraya da alfa diyebiliriz. Buradan arkadaşlar şimdi buraya diyelim bir diyelim. bir olsun. bir, bir, bir kenar iki oldu. Arkadaşlar bizden tanjant alfa istiyor. Karşısı bir, komşusu iki. Buradan da e, üçüncü yol olarak tanjant alfa bir bölü iki çıktı arkadaşlar. Evet, bir sorumuzu üç farklı yoldan çözdüm. Hepinize arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum.